Müzzemmil suresinin sekizinci ayeti Vezkur isme rabbike ve tebettel ileyhi tebtila. Rabbinin adını zikret ve bütün varlığınla yalnızca ona yönel. Tebettül, soyutlanmak demek. Buradaki sonunun da o şekilde tebtila mastarıyla bitmesi bize buradaki vurguyu anlatıyor. Gene Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e hitap ama aslında bize Rabbinin adını zikret ve bütün varlığınla eşyadan, dünyadan, masivadan kendini çekerek, soyutlayarak ona yönel. Zikir bizim İslami ilimlerle iştigal eden bir kısım insanlar, bir kısım noktalardan hareketle Kur'an-ı Kerim'de geçen zikir kelimesini, sünnet-i seniyyede geçen ve emir olarak gelen zikir kelimelerini Allah'ı anmak ya da İslami ilimlerle iştigal etmek şeklinde anlamaya çok meyyaldir. Bunu bu şekilde anlamayı mümkün kılacak bir kısım rivayetler de vardır. Sahabeden ve seleften bir kısım rivayetler de vardır. Ama bunun böyle olması zikir hakikatini ortadan kaldırmıyor. Zikir diye bir emir var. Cenab-ı Hakk'ın zikri diye bir ibadet var. Zikir derken sadece Allah'ı hatırlamayı, anmayı ya da bir kısım İslami ilimlerle iştigal etmeyi, İslami meseleleri oturup konuşmayı, sohbet mevzuu yapmayı kastetmiyoruz. Evet, o da zikrin içindedir, o da zikirdir. Ama özel anlamıyla zikir, Allah Teala'yı kalben ve lisanen zikretmek dediğimiz şeydir. Bu anmaktan öte bir şeydir. Zikir kelimesini biz hatırlamak, anmak diye tercüme ediyoruz. Ama bundan öte bir şeydir bu. Bu Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin İbn Abbas radıyallahu anhuma hazretlerine yaptığı tavsiyede olduğu gibi dilin Allah'ın zikriyle daima ıslak kalsın buyurmuş. Yani Allah, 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 Allah bir zikir türüdür. Ve daha başka zikir türleri de vardır. Kişinin aldığı derse göre, yapabileceğine göre daha başka zikir türleri de vardır. Dolayısıyla burada kastedilen kelimenin gerçek anlamıyla zikirdir. Hatırlamak, anmak, sohbet etmek vesaireden öte doğrudan doğruya zikirdir. Ve kalpler ancak Allah'ın zikriyle itminan bulur. Ayeti kerimesinde Allahu alem murad edilen de budur. Kalbe indirilebilmiş zikirden bahsediyoruz yani. Tasavvuf ehli diyor ki Allah Teala'yı zikretmek ve kalbi buna alıştırmak, bunu kalbin bir fiili olarak yapabilmek çok zordur.
Bu önce dilin zikriyle başlar ve mekanik bir şey olarak başlar. Ne kadar çabalarsanız çabalayın, bir süre sonra havatır dediğimiz şeyi yaşarsınız. Yani diliniz Allah Allah dediği halde aklınızdan kalbinizden başka şeyler geçivermekte olduğunu fark edersiniz. Efendim, ama böyle olmasına rağmen devam edin. Buna devam edin. Çünkü bir şeyin tahkikine ulaşmak taklidiyle mümkündür. Taklidinden geçer. Taklit olmadan tahkike ulaşmak mümkün değil. Dolayısıyla kalbiniz başka yerde, diliniz başka şeyi söylüyor olsa bile buna devam edin. Bunu bırakmayın. Bir süre sonra bu sizi alacak, dilinizle kalbinizin oryantasyonuna götürecek, onların koordinasyonuna götürecek. Onlar beraberce bu işi yapmaya başlayacaklar. İşte asıl olan budur. Ve bunun ideal noktası da masivadan tamamen çekilerek Cenab-ı Hakk'a bütün varlığıyla yönelmektir. Bu demek değildir ki dünyayı ve dünya ile ilgili olan şeyleri ilgi alanımızın dışına çıkaralım. Hayır. Dünyayı kalbimizin dışına çıkaralım demektir bu. Dünya ile ilgimiz kesilmeyecek. Yaşamakta olduğumuz bir hayat var ve buradaki sorumluluklarımız var. Efendim, dolayısıyla onları yaparken aynı zamanda halk içinde hakla beraber olmak diye ifade edilen haldir bu. Bütün bunları anlatmak, konuşmak, öğrenmek, teorik olarak nakletmek kolaydır. Efendim, yapabilmek gerçekten çok zor. Eğer kolay olsaydı bunlar doğrudan doğruya Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e yönelik bir emir ve de vurgulu, tekitli bir emir olarak gelmezdi. Ve tebettel ileyhi tebtila. Bütün varlığınla ona yönel yani. Dolayısıyla bu türlü naslar bizi arkadaşlar, özellikle bu, bu sekülerleşen dünyada, bizi vakum gibi içine sürekli çekmekte olan bu dünyada bu türlü naslar bize e, oksijen çadırı gibi gelmeli. Bunların bize anlatmak istediği şeyi hissetmek bile başlı başına önemlidir. Hissetmek başlı başına önemlidir. Dünyaya, bizi o vakum gibi içine çekmekte olan dünyaya direnebilmek,